Merhabalar değerli açıköğretim öğrencileri. 13 Kasım 7 farklı kurumdan atama ilanları devam ediyor. Unutmayın, 2024 KPSS atamaları puanlarınız 2026 Eylül'e kadar devam edecek. 2026 Eylül'de almış olduğunuz puanlar ise 2028'e kadar devam edecek. Evet, 7 farklı kurumdan birinci kuruma geçiyoruz. Orta Doğu Teknik Üniversitesi 657 4B devlet memuru alacak. 18 yaş 35 yaş şartı eklemişler. Koruma ve güvenlik görevlisi 55 KPSS istiyor. Orta öğretim lise mezunu olması yeterli arkadaşlar. Bir de tabii ki de güvenlik sertifikanız olmalı. Destek personeli temizlik görevlisi 55 KPSS lise mezunu 8 erkek 6 kadın alınacak arkadaşlar. Yine destek personeli şoför lise mezunu, destek personeli aşçı yiyecek içecek dalında lise veya denge okul demiş arkadaşlar ama aşçılık bölümü istiyor. Başvurular 12 Kasım 26 Kasım tarihleri arasında Kariyer Kapısı üzerinden Google'dan Kariyer Kapısı yazın, E-Devlet şifrenize girip online başvurunuzu yapabilirsiniz. Evet, günün ikinci kurum alım ilanı Sivas Belediye Başkanlığı itfaiye yer alacak. İtfaiyecilik ve Sivil Savunma ön lisans bölümü 60 KPSS istiyor. Bir de arkadaşlar lisans düzeyinde iktisat, işletme, siyasal bilimler, iletişim bilimleri programlarından istiyor alım ve B sınıfı sürücü belgesi 70 KPSS istiyor. Başvurular 24 Aralık 26 Aralık tarihleri arasında Sivas Belediye Başkanlığı'na şahsen olacak. Evet, üçüncü ilanımız Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü ARF memuru istiyor arkadaşlar. 48 tane ARF memuru, KPSS 70 puan istiyor arkadaşlar. Ön lisans mezunu 18 yaşı tamamlamış olmak, itfaiyecilik ve yangın güvenliği, itfaiyecilik ve sivil savunma, sivil savunma ve itfaiyecilik ön lisans mezunu istiyor. Başvurular 14 Kasım 21 Kasım tarihleri arasında Kariyer Kapısı üzerinden. Evet, diğer atama ilanımız İzmir İli Çeşme Belediye Başkanlığı'ndan 13 Kasım'da bayağı bir kurum var. 7 kurum. İlk defa atanmak üzere memur alımı, mühendis, inşaat mühendisi ve teknisyen, lise mezunu bilişim teknolojileri, web tasarım, web programcılığı bölümlerinden 65 ve 70 KPSS istiyor. B sınıfı sürücü belgesi. Başvurular 23 Aralık 25 Aralık Çeşme İzmir Belediye Başkanlığı'na şahsen veya iadeli taahhütlü demiş. Evet, geldik Van İli Başkale Belediye Başkanlığı'na mühendis, ziraat mühendisliği, süt teknolojisi veya bitki koruma, harita mühendisliği, makine mühendisi ve mimarlık demiş arkadaşlar. Başvurular 24-26 Aralık Başkale Van Belediye Başkanlığı'na şahsen veya iadeli taahhütlü. Evet, günün son iki ilanı Muğla İli Datça Belediye Başkanlığı veteriner hekim arıyor. 65 KPSS B sınıfı sürücü belgesi istiyor. Başvurular 17 Aralık 19 Aralık Datça Belediye Başkanlığı'na şahsen veya iadeli taahhütlü demiş. Ve günün 7. son ilanı Yükseköğretim Kalite Kurulu Başkanlığı destek personeli şoför 70 KPSS erkek B sınıfı sürücü belgesi istiyor arkadaşlar. Başvurular 13 Kasım 26 Kasım Kariyer Kapısı üzerinden online başvuru yapabilirsiniz. Hem açıköğretim sistemi ile ilgili kazanmak, okumak, mezun olmak tüm detayları kanalımda paylaşıyorum. Hem de mezun olan arkadaşlarımız için tam ilanlarını gün gün birkaç dakika içerisinde paylaşıyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.